Arkadaşlar, bugün Dubai çikolatasının başka bir şeyini yiyoruz işte.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Doruk.
Ben de varım arkadaşlar. Hoş bulduk. Hoş bu. Merhaba arkadaşlar, ben de varım. Selamünaleyküm herkese. Cansınız.
Şu an açıyorum.
Arkadaşlar, bana da abone olmayı unutmayın.
İnşallah marka gözükmemiştir. Yoksa telif yeme şansım var.
Arkadaşlar, bir de ortak kanala abone olmayı unutmayın. O önceden yüz on dokuzdu, şimdi yüz on üç olmuş.
Kırmışlar hayır. Yeter yeter.
Bakın arkadaşlar. Oo.
Arkadaşlar bana da verdi.
Dur bir lan bir dur koparayım.
Gel gel. Gel sen.
Tamam en sonunda çıkarım.
Allah'ım.
Güzel.
Ya, ya. Şu an yanımda kuzenim var.
Büyük kuzenimiz arkadaşlar.
Büyük kuzenimiz.
O, o puanlamayı yapsın.
Evet.
Ben puanımı.
Arkadaşlar puanlaması böyle, yani güzel.
Hmm.
Evet, böyle yapıyor, güzel arkadaşlar. Herhalde utanıyor kameraya çıkmak için.
Hmm.
Yine almak istiyor.
Hmm.
Arkadaşlar ben biraz gidip Arkadaşlar ben gidip geliyorum, birazdan görüşürüz. Gelirim ben.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Gerçeği gibi biraz şey. Yani benziyor biraz. Ama
Güzel güzel güzel.
Lan gel.
En sonlarda geleceğim ben.
En sonlarda göstereceğim.
Az bir şey daha. Onu dur şöyle koparacağım. Dur mini minnacık. Mini minnacık koparacağım. Tamam geleceğim ben. Az bir şey
Arkadaşlar tadı çok iyi.
Tadı çok güzel.
Hemen videoyu bitirmeyeceğim, biraz konuşacağız.
Bu ne oğlum?
Hmm. Hmm.
Ee, bizim ortak kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam ye ye. Sen ye sen ye. Geleceğim en sonunda.
Arkadaşlar kendi videoma bakıyordum, özür dilerim. Ben editliyorum kendi videomu.
Bakın şimdi akışkanlığa.
Dur şu akışkandan alacağım, ver.
Dur bir dakika.
Ya dur, elleyeceğim sadece.
Akışkanlığa bakın. Bakın şimdi. Oo. Hmm. Nasıl bir edit geçerim. Edit geçerim oraya.
Merhaba arkadaşlar, bugün de bu Arkadaşlar devam ediyoruz.
Düğünü ver lan düğünü.
Arkadaşlar tadı çok iyi. Ya kendi videoma bakıyorum.
on üzerinden altı puan veriyorum. Bak sesimi çıkardım.
Hmm.
Merhaba arkadaşlar, bugün
on üzerinden altı.
Gel.
Dubai çikolatası.
Güzel. on üzerinden altı fena değil.
Yüzünü göstereceğim şimdi.
Ee, yüzümü, yüzüm gizli. Eğer bu videoya yüz elli like gelirse yüzümü gösteriyorum.
Yuh.
Tamam. Anlaştık.
Arkadaşlar duydunuz. Like'a abanmayı unutmayın.
Akışkanlığı görüyorsunuz. Ellerimde kaldı şeyi. O zaman
Görüşürüz arkadaşlar.
bir dakika. Bir şey deyip bitireceğim. Arkadaşlar belki videoda bir şey gözükmüş olabilir.
Arkadaşlar.
Oraları
Ya dur dur, marka yok. Arkadaşlar bakın fotoğrafı, markayı göstermemeye çalışıyorum.
çok güzel ya. Arkadaşlar çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Bay bay.